Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Adıyaman'dayız. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. En büyük temennimiz bir daha böyle bir acıların yaşanmamasıdır. Üzüntümüz, acımız çok büyük. Ancak altı Şubat'tan bugüne devlet millet omuza verdik ve tek yürek olduk. Yaraların sarılması ve enkazdaki canlarımız için zamanla yarışıyoruz. Bugün onuncu gündeyiz. Ee, bizler Adıyaman'dayız. Yani deprem saat dört on yedide oldu. Biz sabah dokuzda İstanbul'dan yüz on e, tane arama kurtarma uzman ekibimizle birlikte sabah dokuzda Adıyaman'daydık. E, o günden bugüne hakikaten burada çok özverili bir çalışma var. E, doğal olarak e, ilk gün pazartesi günü bazı sıkıntılar yaşadık ama sonrasında fazlasıyla bütün ihtiyaçlarımızı e, temin ederek, e, enkazlara müdahale ederek süreci baştan beri takip ediyoruz. Bugün onuncu gündeyiz. Tabii onuncu günde çok büyük ilerlemeler kaydettik. Burada sadece en büyük üzüntümüz kayıplarımızın geri getirilememesi ama diğerlerinin en kısa zamanda geri getirilmesi ve hayatın normale dönmesi için olağanüstü bir çaba var Adıyaman'da. Afetin büyüklüğünün ve kış şartları sebebiyle pek çok sıkıntıyla karşılaşmamıza rağmen ilk andan itibaren vatandaşlarımızın yanında ve yakınında olduk ve sahadaki arkadaşlarımızla birlikte hepsine göğüs gerdik, germeye de devam ediyoruz. Mucizeler devam ediyor. Adıyaman'da yüz doksan sekizinci saatte ve dün en son iki yüz on ikinci saatte yine sağ salim enkazlardan canlarımızı kurtardık. Depremin üzerinden yedi gün geçtikten sonra değerli arkadaşlar, pazar günü Adıyaman'da tam on iki tane vatandaşımızı canlı olarak enkaz altından kurtardık. Yani bu kadar üzüntünün içinde bu sevinci de burada yaşadık. Pazartesi yine iki tane vatandaşımızı, dün de iki tane vatandaşımızı yine enkaz altından kurtardık. Umudumuzu asla tüketmedik. Şu an elli tane enkazda yine arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah temennimiz orada da canlı vatandaşlarımıza ulaşmaktır. An itibariyle adam, Adıyaman'da e, şu anda on altı bin yedi yüz on üç vatandaşımızı enkazdan kurtarmıştık. E, şu anda da enkaz kaldırma çalışmaları bir taraftan devam ediyor. Sahada yine canla başla mücadele devam ediyor. Ekiplerimiz son derece uyum içerisinde vatandaşlarımızın canı için, sağlığı için çalışmaktalar. Hepsine bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Bu kapsamda sadece Adıyaman'da çeşitli kurumlardan, bütün e, AFAD'dan, Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Jandarma Genel Komutanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, e, Sağlık Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Karayolları Genel Müdürlüğümüz, Devlet Demiryolları, P T T çok olağanüstü bir çaba sarf ediyoruz. beş bin yedi yüz üç personel, uzman personel çalışırken bunun yanında da otuz bin civarında yine bu hem bunlara destek olan farklı kurumlardan, S T K'lardan ve gönüllü olarak pek çok vatandaşımız hala Adıyaman'da can siperhane bir mücadele sergiliyorlar Adıyamanlı vatandaşlarımız için. bin dört yüz seksen beş yıkılan bina enkazından bugün otuz altısında arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Burada da planımız yarın itibariyle bütün arama kurtarma çalışmalarını bitirmektir. Diğer yandan hasar tespit çalışmaları da yine Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından devam etmekte. Buna göre de Adıyaman'da yıkılan bina sayısı bin dört yüz seksen beştir. Ağır hasarlı bina sayısı da dört bin seksen beş. Yıkımı acil olan bina sayısı da beş yüz otuz sekiz olarak belirlenmiştir. Sonuç olarak acil yıkılması gereken toplam altı bin yüz sekiz bina bulunmaktadır. Ağır hasarlı tehlike arz eden binaları da kontrollü bir şekilde yıkma işlemine de başladık, devam ediyoruz. Bir taraftan da savcılık ve teknik ekip de binalardan numune alarak süreci devam ettiriyorlar. Yani yıkılması ve enkazın kaldırılması onaylanmış binalarla ilgili enkaz kaldırma çalışmalarımız da yoğun bir şekilde, hızlı bir şekilde devam ediyorlar. yüz otuz dokuz binanın enkaz kaldırma üzere de işlemlerini tamamladık ve özellikle Karayolları Genel Müdürlüğümüz ekipleri de buradaki enkazı kaldırarak şehir dışındaki döküm alanına transfer etmekteler. dört yüz yataklı Adıyaman Devlet Hastanemizde, Eğitim ve Araştırma Devlet Hastanemizde dışarıdan tam bin yüz sağlık personeliyle birlikte gelerek burayı ayağa kaldırdılar ve tam teşekküllü bir şekilde Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanemiz devam ediyor. iki yüz doksan iki ambulans ve iki bin dört yüz sağlık personelimiz de yine Adıyaman'da sahada. Ayrıca dokuz yüz elli yaralı vatandaşımız da hava ambulanslarıyla İstanbul'daki, Ankara'daki ve çevredeki daha teşekküllü hastanelere kaldırarak hem hastane kapasitesini artırdık ve buradaki acil müdahalelere daha hızlı e, ulaşma ve hizmet verme imkanını sunduk. Adıyaman'da çadır ve konteyner kurulum çalışmalarımız da bir taraftan yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu kapsamda yirmi sekiz bin yedi yüz otuz altı, yirmi sekiz bin yedi yüz otuz altı çadır kurarak yüz on dört bin dokuz yüz kırk dört vatandaşımıza barınma kapasitesi sunduk. Çadır kentlerimizi kurduk. Bireysel olarak da bazı vatandaşlarımıza, özel gereksinimli vatandaşlarımıza ayrıca çadır vererek artık çadır kapasitemizi ve ihtiyacını da gidermiş bulunuyoruz. Köylerde müferit talepler geliyor çadırla ilgili. Onları da bir taraftan karşılıyoruz ama şu an için çadırla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Gelecek çadırlarla birlikte köylerdeki ihtiyaçlarımızı ve hayvan çadırları konusundaki çalışmalarımızı da devam ediyoruz. Özellikle mahalle muhtarlarımız bu süreçte hem kendileri de birer depremzede olmalarına rağmen üstün bir gayret gösterdiler.
Muhtarlarımızla koordinasyonumuz sayesinde çadırların dağıtım ve kurulumu ve mahallelerine bazlı olarak biz yaptık. Ayrıca çadır kurulumunda Jandarma Genel Komutanlığımızın ekipleri de hakikaten çok üstün bir gayret gösterdiler ve kısa zamanda bu kadar çadırı kurarak milletimizin ve depremzedelerin hizmetine sundular. Ayrıca on yedi bin beş yüz altmış altı konteyner kent planlamamızı da yaptık. Şehrin belli bölgelerinde konteyner kentleri kurmak için altyapı çalışmalarını da bir taraftan yaparken altı yüz adetlik ilk konteyner kentimiz kurulumu çalışmaları bir bölgemizde başladı. altı yüz e, konteynerin de bir kısmı e, Adıyaman'a ulaştı. Diğerleri de yolda. Diğer planlamalarımızı, altyapı çalışmalarımızı yaptıkça yine e, Adıyaman'a getirerek vatandaşlarımızı artık belli bir süre sonra çadırlardan alıp konteyner kentlerimize e, alacağız ve e, daha sonra da kalıcı konutlar planlanıp yapıldığı zaman da onları kalıcı konutlarına yine e, transfer edeceğiz. Adıyaman ilimizin yanında on ilimizi kapsayan afet bölgemizde AFAD Koordinasyonunda Ulaştırma Altyapı Bakanlığımız olarak tüm birimleriyle afetin yaralarını sarmaya devam ediyoruz. Demir yollarımızda iki yüz on yolcu treniyle otuz dokuz bin beş yüz yolcu taşıdık. otuz üç yük treniyle bölgeye yardım malzemesi taşındı ve taşınmaya da devam etmekte. Yine Adana Gar, Mersin Gar, Osmaniye Gar, İskenderun Gar, Diyarbakır Gar, Elazığ, Malatya garlarında bekleme salonlarımız ve vagonlarımız özellikle e, bölgedeki vatandaşlarımızın barınma, ısınma ihtiyaçlarını gidermek için yoğun bir çaba gösteriyorlar. Tabii karayollarımız özellikle bu lojistikte ve transferde yine bütün deprem bölgesinde on ilimizde yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Tabii karayollarının en büyük avantajı bizim her ilimizde onlarca e, şantiyemiz var. Bu şantiyemiz artık bütün e, bu hem lojistiğin sağlanması hem e, deprem, kazazede ve AFAD'ın kontrolünde lojistik anlamda araç, gereç, epik, ekipman anlamında bütün bu enkaz ve depremin e, sonrası faaliyetlerde e, görevlendirilmiş bulunmakta ve onlar da çok önemli bir işlev gösteriyorlar. Yine hava yolları özellikle on havalimanımızda ve daha sonra dokuz havalimanımızda önce Hatay Havalimanımızla birlikte on havalimanımız bölgeye adeta bir nefes aldırdı. Özellikle hem yolcu hem de kargo ulaşaklarının ulaşması ve transferlerde çok önemli bir görev üstlendiler. Afet bölgesindeki havalimanlarımızdan beş yüz iki yüz yetmiş beş iç hat ve yedi yüz elli sekiz dış hat olmak üzere altı bin otuz üç uçuş gerçekleştirildi bu son on gün içerisinde. iki yüz yetmiş bin depremzedenin tahliyesini yine hava yoluyla sağladık. Yine üç bin beş yüz yetmiş üç ton yardım malzemesini de yine havalimanlarımız ve hava yollarımız vasıtasıyla sağlamış olduk. Özellikle transfer noktasında Türk Hava Yolları ücretsiz olarak e, ağırlıklı bir şekilde e, bu depremzedelerin transferini sağladılar ve bunun yanında Pegasus, Sun Express, ayrıca Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın ve Milli Savunma Bakanlığı'nın uçakları da hakikaten bu nakliyede çok büyük bir özveri sağladılar.
Ayrıca ilk günlerde e, ulaşamadığımız köylere helikopterler vasıtasıyla yine e, Milli Savunma Bakanlığı'nın e, helikopterleri, Jandarma Genel Komutanlığı'nın helikopterleri özellikle erzak yardımlar konusunda, bunların ulaştırılması konusunda e, çok önemli görev üstlendiler ve başarılı bir şekilde sağladılar. Şu anda bütün köy yollarımız açık ve karadan bütün ikmallerimizi ve ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Ayrıca P T T çok önemli bir görev üstleniyorlar. Yardımların dağıtılması konusunda hakikaten çok geniş ve kapasiteli ve uzman bir ekiple bölgede hizmet ediyorlar ve vatandaşlarımızla birlikte olup onların ihtiyaçlarını gideriyorlar. Yine P T T'nin bankamatikleri de mobil olarak bölgede çalışmaktalar. Türkiye geneli yurt dışından gelen yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen üç yardım kargosunun teslimini yine sağlamış olduk. yüz elli kişilik yardım ekibiyle itfaiye, iş makinesi, operatör, arama kurtarma, kaynakçı, yani her es, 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 vasıfta, her sınıftaki bütün e, ekiplerimizle beraber, yani devletimizin bütün kurumları, bütün bakanlıkları e, her zaman e, milletimizin emrinde. İnşallah bu işin üstesinden de en kısa zamanda gelip e, burayı e, normal hayata döndürmek için önemli çalışma yapıyoruz. Bu pazartesiden itibaren e, devlet kurumlarımız, valilik olsun, e, diğer e, bütün e, buna bağlı bütün e, kurumlar e, kapılarını açtılar. E, tabii hem personeldeki maalesef kaybettiğimiz e, vatandaşlarımız, arkadaşlarımız var. E, onlar yet-, e, mevcut personellerle e, kurumlarını açarak e, devlet binalarını faal hale getirdiler. İnşallah bundan sonra da onların eksiklerinin tamamlanması konusunda da bizlerin e, yardımlarıyla bu işleri inşallah eski hale döndüreceğiz. Tabii haberleşme çok önemli bir konu. E, malumlarınız hem elektriğin kesilmesi hem baz istasyonlarının e, yine depremde hasar görmesi nedeniyle ilk anlarda e, haberleşmede önemli bir sıkıntı yaşadık. Ama bugün itibariyle önemli takviyeler yapıldı. Bugün itibariyle e, haberleşmede e, önemli bir e, eksik yok. E, mümkün olduğu kadar yine eksikler tamamlamak üzere yoğun bir çalışma var. Deprem ve sonrası toplam iki bin sekiz yüz yirmi sahada elektrik ve yıkık hasar nedeniyle maalesef kesinti yaşadık. Bu da haberleşmede yaşadığımız zorlukların ana nedeni oldu. Deprem sonrasında şu anda beş yüze yakın mobil baz istasyonu deprem bölgesinde hizmet vermekte. Yine dört bin tane jeneratör bölgeye transferi yapıldı. Hem elektriklerin bağlanması hem e, tabii enkaz kaldırma çalışmaları sonrası hem kalıcı istasyonların kurulması ve mevcut e, haberleşme ihtiyacının giderilmesi konusunda da özellikle burada iki bin üzerinde sırf haberleşme sektöründe personel vatandaşlarımızın haberleşmesi konusunda da yine önemli bir çalışma yapmaktalar. Değerli arkadaşlar, baştan da söylediğim gibi biz e, deprem afetinin yaşadığı saat sabah, pazartesi sabah dört on yediden sonra yüz on personelimizle birlikte İstanbul'dan Türk Hava Yolları uçağıyla e, buraya indik ve uzman arama kurtarma personelimiz araziye dağıldı. Biz sabah dokuzda buradaydık. Artık e, Adıyaman'da işler normal seyrine girdi. Bundan sonra bize zaman lazım. E, kayıplarımızın geri getiremeyeceğimiz e, ama diğer bütün işlerimizi e, en düzgün ve en eskisinden daha iyi yapacak şekilde burada organize olduk. Şu an hiçbir ihtiyacımız yok. Yardımlarımız yeterli ama bunun devamı gelmesi gerekiyor. O yüzden planlı bir şekilde yine yardımlarının devam etmesi hususunda da vatandaşlarımızın duyarlı olması gerekiyor. E, Ayrıca şunu da rica ediyorum. Lütfen kullanılmış ikinci el malzeme kesinlikle göndermeyin. Burada çöp olmaktalar. Lütfen kullanmamış ve buradaki vatandaşımıza yakışır malzemelerin buraya gönderilmesini mutlaka ısrarla tekrar hatırlatmak istiyorum. Hakikaten burada çok özverili çalışan büyük bir ekip var. Yine yurt dışından gelen dostlarımız var. Onların bir kısım görevleri tamamlanarak bölgeden ayrılmaktalar. Ama buradaki enkaz kaldırma çalışmaları yakın bir zamanda bitecektir. Daha sonra burası yeniden planlanacak ve buradaki kalıcı konutlar ve hayatın eski halinden daha iyi de dönmesi için, Adıyaman'ın tekrar ayağa kaldırılması için hakikaten devletimiz büyük planlamalar yapmakta. Ayrıca hem burada konteyner kentlerin kurulması hem de kalıcı konutların yapılması konusunda da hakikaten özel sektöründe büyük bir teveccühü ve buradaki e, hevesi var. İnşallah onlarla birlikte devlet, millet, S T K'lar, özel sektör, şirketler bu işin üstesinden kısa zamanda geleceğiz. Onun kimsenin şüphesi olmasın. Bizler de Adıyaman'da, Adıyamanlarla beraber her gün beraberdeyiz. Her gün çadır kentlerde, sokaklardayız. Vatandaşımızın ihtiyaçları bizim için en kıymetlisi. Onlarla birlikte inşallah bu süreci sağlıklı bir şekilde yürüterek büyük, güçlü Türkiye'ye yakışır bir şekilde bu işi de sonuçlandırmak için bütün arkadaşlarımızla birlikte özverili bir çalışma yapıyoruz. Vatandaşlarımızın, milletimizin bize göstermiş oldukları sağduyu ve güven bizim en büyük motivasyon kaynağımız. İnşallah onların desteğiyle birlikte hep birlikte bu işin üstesinden en kısa zamanda geleceğiz. Temennimiz bu tür afetlerin bir daha yaşanmaması. O yüzden hepinize de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.